Selamlar YouTube, yeni bir videoya hoş geldiniz. Denver Nuggets Rebuild. Denver Nuggets 7. maçta Shai Gilgeous-Alexander'la Oklahoma City Thunder'a elendi. Nikola Jokic'le bir rebuild yapmak kağıt üzerinde evet çok iyi duruyor. Yani ligin en iyi oyuncusu ve rebuild yapmak, onunla şampiyonluğa ulaşmak kolaydır, değil mi? Hayır değil. Hayır değil abi, çünkü etrafındaki kadro o kadar sorunlu ki Nikola Jokic yapayalnız. Nikola Jokic'in All-NBA arkadaşı yok. Nikola Jokic'in All-Star takım arkadaşı yok. Nikola Jokic'in All-Defensive takım arkadaşı yok. Evet, çok iyi takım arkadaşları var. Aaron Gordon gibi, Christian Braun gibi. Ama çok da fazla hareket alanı olmayan bir takım Denver Nuggets. Ben Denver Nuggets'ı nasıl şampiyon yapmaya çalışacağım? İnanın bilmiyorum. Yani planım olur genelde ve bu plan tutmaz. Ama bu sefer planım bile yok. O yüzden de güveniyorum şampiyon olacağıma. Bakalım Nikola Jokic'in etrafına sadece Michael Porter ve Jamal Murray takaslanabilir durumda. Yapacağız bir şeyler. Yorumlar kısmında şunu bekliyorum. Tabii ki önce beğeni bekliyorum. Beğenilerinizi attıktan sonra yorumlar kısmında ben hangi takımlara, hangi elenen takımlara rebuild yapmadıysam, atıyorum Cleveland'da yapmadım, daha Boston'a yapmadım henüz. En çok istediğiniz hangisi onu söylüyorsunuz. Bundan sonra o geliyor. Atıyorum Boston rebuild mi, Golden State rebuild mi yazıyorsunuz, o geliyor. Hemen geçelim. Almak istediğim çok oyuncu var. Bu takımı çok geliştirmek istiyorum ama kimi vereceğiz abi? Bu takımın 5 oyuncusu var sadece. Bu takımın 6. 7. 8. oyuncusu yok abi. Değerli oyuncusu yok. Değerli genç oyuncusu yok. Draft hakkında bakacağız şimdi. Ya bu takım çok kolay bir takım değil rebuild yapmak açısından. Mesela son yaptığımız Lakers da öyleydi. Lakers da çok rebuild yapmak için uygun bir takım değildi. Denver Nuggets da öyle. Kaç senede şampiyonluğa gideceğiz ona da bakacağız bu arada. Yani bir senede şampiyon olabilir miyiz? Nikola Jokic'imiz var. Yani en kısa kanal tarihinin en kısa rebuild demek istemiyorum. Demeyeceğim de. Ama bir ya da iki senede bitirmek istiyorum. Çünkü çok da uzun penceremiz yok. Yani tanking yapabilecek bir durumumuz yok. Nikola Jokic'e tanking yapamazsın. Nikola Jokic'e draft hakkına yatamazsın. Kedi Osman. Kedi Osman uyuyor. Şimdi staff signings. Bu takımın koçu yok bir kere. Adelman Hoca iyi bir iş çıkarsa da artık koçumuz yok. Geçici bir koçtu. Koç olarak buraya bir bakalım. Seçeneklerimizi değerlendirelim abi. Dolu bir koç havuzu yok şu an. Koç yok beyler. Koskoca ligde koç yok. Post centric bir koç alacağım. Hücumu 5 yıldız bir adam alacağım. Biz hücum takımıyız. Glenn Murphy takıma hoş geldin. Biz hücum takımıyız. Bu takıma hücum yaptır. Zaten Nikola Jokic var. Çok zor olmayacak. Draft hakkımız yok diye biliyorum. Evet, draft hakkımız yok. Draft hakkı olmayan tek takım olabiliriz. Cooper Flagg Sixers'a gitti. Ha, daha lotaryayı şey yapmamışlar. Lotaryayı güncellememişler. Tamam. Yapacak bir şey yok. Ona ben karışamıyorum. Christian Braun takım opsiyonunu kabul ediyoruz. Peyton Watson'ı kabul ediyoruz. Julian Strawther'ı da kabul edeceğim. Ama Russell Westbrook oyuncu opsiyonunu reddetmiş. Yani Russ. Bir tane adam var zaten elimizde. PJ Hall 64 overall. Trey Alexander 64. Spencer Jones 67. Bunlar olmaz. Daron Holmes'u falan birine çakmaya çalışabiliriz. Paramız da yok yani, işin kötü kısımlarından biri paramız da yok. Russell Westbrook'a para önerelim. Gelmek isterse evet geliyor. Russell Westbrook'u kadroda tutabiliyoruz çünkü Bird hakkımız vardı orada falan filan. Yani lüks vergisine girip onu daha yüksek bir kontratla takımda tuttuk. 30 milyon falan verdik ama Yani Russell Westbrook 30 milyon dolarla geleceğimde olmasını istediğim bir oyuncu değil. Russell Westbrook kesin takaslayacağım. Spencer Dinwiddie de geldi. Şimdi takımda birkaç oyuncu var. Nikola Jokic overall düşürmüş ama hala dünyanın en iyi oyuncusu abi benim gözümde. Russell Westbrook 3 overall düşürmüş. Beyler, biz bir sezon başına gidelim. Bu takıma Nikola Jokic'in etrafında nasıl bir şey yapabiliriz? Bakacağız, düşüneceğiz. 17 oyuncumuz varmış yalnız. Hemen onu takaslayalım birkaçını. Hunter Tyson değil de Spencer Jones, Trey Alexander üst üste koyup bir tane birinci tur draft hakkına çevirdik. Çok iyi. Russell Westbrook emekli olmak istiyormuş abi. Russell Westbrook'u yolluyoruz ya. Russell Westbrook'u her türlü yolluyoruz. 30 milyon kazanıyor. Mesela yanına genç bir adam. Julian Strawther'ın değeri var mıdır ya? Julian Strawther ve az önce Chicago Bulls'tan aldığımız draft hakkı. Baksana verilen tekliflere. DeAndre Hunter olabilir. Payton Pritchard, Jrue Holiday. Yani bir senede şampiyon olmak istiyorsak Payton Pritchard, Jrue Holiday'e gidebiliriz. Ama yani bilmiyorum. Miles Bridges belki. Aaron Gordon'u yollamayacağım gerçi. Aaron Gordon inanılmaz bir playoff geçirdi ve büyük de bir karakter örneği gösterdi. Onu yollamayacağım. Jokic'siz dakikaları oynamak adına Isaiah Hartenstein'i getirebilirim. Çünkü yani Jokic ölüyor abi. Jokic'i biraz dinlendirmek adına Isaiah Hartenstein fena olmayabilir. Ama mesela draft hakkı vermeden de alabilirim belki onu. Draft hakkını vermeden sorayım. Isaiah Hartenstein. Evet, draft hakkını vermeden alabiliyoruz. Isaiah Hartenstein'i alacağım. Jokic'siz dakikaları oynamamız lazım. Şimdi asıl takası Jamal Murray ve Michael Porter'da yapacağım. Jamal Murray ile Dario Saric'i koysam, şimdi bir tane draft hakkı koysam, Darius Garland mesela. Zubac yok, uzunumuzu aldık. Tyler Herro, All Star. Immanuel Quickley, Jakob Poeltl yok. De'Aaron Fox belki. Devin Booker belki. Devin Booker olur aslında ya. Yani Nikola Jokic yanına Devin Booker olur mu? Yani Jamal Murray yerine Devin Booker ve Grayson Allen. Neden olmasın? Ya olur, Grayson Allen bile bu takımda oynar ki ya. Bu takımda kimler kimler oynuyor beyler? Grayson Allen mı oynayamayacak? Grayson Allen biraz rotasyonda iyi parça olur. Michael Porter Jr. iki tane birinci tur draft hakkı koyacağım. Ve ilk seneden şampiyonluğa oynayacağım. Mesela Michael Porter yerine de Jalen Johnson gibi bir atletizm katabiliriz. Oo, OG Anunoby. Abi görüyorsunuz değil mi OG Anunoby'yi? Yani her playoff, her rebuild'de alıyorum diye bana kızıyordunuz. 20 rebuild'dır falan almıyorum sırf bana kızmayın diye. Ama OG Anunoby bambaşka. Başka playoff'lar geçiriyor bu adam. Lauri Markkanen, Cam Thomas lan. Lauri Markkanen, Cam Thomas hadi. Farklılık olsun. Lauri Markkanen'le böyle fiziksel bir yapıya gitmek istedim. OG Anunoby'yi de alabilirdim ama Cam Thomas'ı şöyle düşündüm ya, bu takımın kenardan atıcısı yok abi. Russell Westbrook'tu bu takımın kenardan atıcısı. Bu takım ilk 5 kenara gelince eli ayağı birbirine dolanıyor ve sayı üretemiyor. Oklahoma 7. maçta da bunu gördük. Ama Cam Thomas öyle bir oyuncu ki ya takımın ne oynadığı önemsiz. Cam Thomas kendi skorunu atacak. O yüzden bu takıma bir Cam Thomas eklemesiyle 6. adam kenardan skorer aldım. Isaiah Hartenstein, Peyton Watson'ımız var. Spencer Dinwiddie'miz var. Spencer Dinwiddie'ye güveniyor muyuz? Devin Booker, Christian Braun, Lauri Markkanen, Aaron Gordon, Nikola Jokic. Yani Jamal Murray yerine Devin Booker'ı çektik. Michael Porter yerine de Lauri Markkanen çektik ilk 5'e.
Kenardan Russell Westbrook yerine Cam Thomas'ı ve DeAndre Jordan yerine belki Isaiah Hartenstein'i çektik. Ya takımdan şu ana kadar memnunum, öyle söyleyeyim. Yalnız bir rotasyon oyuncusuna daha ihtiyacımız olabilir. Şimdi bir takasın son gününe kadar gideyim. Bu takım nasıl gidiyor bir bakalım. İyi oynayanlar kötü oynayanları tartıp takasın son gününde belki bir bench oyuncusuna daha gideriz. Abi bence Devin Booker'ı ikiye böl, Jokic'le çok uymuyorlar. Niye uymasınlar? Yani Jamal Murray ile Jokic uyuyor da Devin Booker niye uymasın? Jamal Murray gibi orta mesafeci Devin Booker'da ve orta mesafede çok çok daha elit. Jamal Murray'nin yaptığını çok çok daha iyi seviyede yapıyor. İyi bir üçlükçü, iyi bir şutör, iyi bir skorer ve topsuz da oynayabilir. Uymayacak bir adam değil. Topu yere vurabiliyor. Guard tecrübesi var. Ve Devin Booker'ın aslında guard tecrübesi şöyle. Bütün kararları onun vermesini istemezsiniz. Bu takımda da Nikola Jokic veriyor bütün kararları zaten. PG oynayabileceği en iyi yere gitti. Takasın son günde duruyoruz yalnız. Çünkü son 5 maçı kaybettik abi takasın son gününe girerken. Yalnız takımda yüzler gülüyor. Bu olumluya işaret. Olumlu. Yani şu ana kadar çok iyi gidiyoruz. Baksana Devin Booker Nikola Jokic'ten daha fazla sayı atıyor. Nikola Jokic 25, 13, 9.5 yapıyor. Devin Booker ise 27 sayı 6.6 asist yapıyor. İnanılmaz yüzdelerle. Bu ikiliden memnunum. Cam Thomas 6. adam olarak 18.2 sayı atıyor. Gayet iyi yüzdelerle. İstediğim katkıyı veriyor. Zaten Christian Braun tutkal. Lauri Markkanen çok yüzdesiz oynuyor yalnız. Yani belki yaparsam Lauri Markkanen upgrade'i yaparım bu takıma. Lauri Markkanen ve ikinci tur koyup aslında Daron Holmes koysak bir de. Yani Cam Johnson alabilirim belki de. Yani inanılmaz fark yok orada. James Harden'a gerek yok. Yok yani bu takımda Lauri Markkanen yerine de alabileceğim öyle inanılmaz bir oyuncu yok. Lauri Markkanen'le Spencer Dinwiddie'yi koysak. Araştırmadayım, araştırıyorum. Daha iyisi olursa neden olmasın. Her zaman daha iyisi ama yok beyler. Spencer Dinwiddie, Daron Holmes ikilisi. Kafamda bir isim var ama. Galiba gitsem mi? Ya Spencer Dinwiddie'den kötü olamaz. Bana bir Dennis Schroeder versene abi. 9. oyuncum Dennis Schroeder olsun. Tamam. Dennis Schroeder'ı alıyorum Spencer Dinwiddie yerine. Sadece bu kadro. Bu değişiklik. Devam edeceğiz. Sadece bu değişikliği yapmak istedim. Yalnız Lauri Markkanen'in süreleri düşmesin abi. Düşmesin. Aman. Dennis Schroeder 12 dakika, Peyton Watson'a 16 dakika, Lauri Markkanen'e 30, Christian Braun'a 32, Aaron Gordon'a 31, Jokic'e 35. Tamam. Hadi sezon sonuna gidelim. Tek hamle yaptık sadece. Evet, bir tane galibiyet aldık. Hatta iki galibiyet. Ama çok kaybetmeye başladık. All-Star maçında şuna bakmak istiyorum. Şey var mı benden? Devin Booker var mı? Devin Booker'ı All-Star yapmamışlar. Nikola Jokic All-Star ama Devin Booker All-Star olmamış. Hakkı yenmiş. Resmen hakkı yenmiş. Benim ikinci All-Star'ımı çıkarmıyorlar benden. Ya bu mağlubiyet serileri neden kaynaklanıyor? Girmeden söyleyeyim. Baksana 8 maç üstte falan kaybediyoruz playoff'a giderken. Muhtemelen Isaiah Hartenstein falan overall düşürdü. Sezon bitince bakarız. Gerçi şimdi 6 maçlık bir galibiyet serisi yakaladık. 7 maç oldu. Kazanıyoruz. Son 11 maçın 10'unu kazandık. 3 tane üstte kaybettik. 4 tane üstte kaybettik. Hemen 3 tane üstte kazandık. Yani garip bir sezon. Çok garip bir sezon geçirdik. Nikola Jokic en değerli oyuncu olmuş. Cooper Flagg yılın çaylağı. Yani Devin Booker'ın hakkı yendi. All-NBA takımında görmek istiyorum Devin Booker'ı. All-NBA 1'de değil belki ama 3'te görmek istiyorum. Yani şuraya Josh Giddey girmiş All NBA 3. takıma. 19-8-6 ile bak. Bu istatistikleri unutmayın. Josh Giddey 19 sayı 8 rebound 6 asistle All NBA takımına giriyor. Şimdi bir de benim Devin Booker'ıma bakın. 25 sayı 4 rebound 6 asistle 52-41-90'la hiç ne All-Star oluyor ne All NBA takımına giriyor. Yo, herkes de mutlu abi. Herkes mutlu takımda. 4. sıradayız yalnız. 52 galibiyetle 4. sıradayız. Gerçi ikinci sırayla aramızda sadece bir galibiyet var. Bir şey yok. Sacramento Kings'le eşleştik. Sacramento Keanu Ellis, Malik Monk, DeMar DeRozan, Kawhi Leonard, Domantas Sabonis. Olmaz gibi be beyler. Kazanırız gibi değil mi? Nikola Jokic bizi finish çizgisine götürsün. Lauri Markkanen iyi oynamış. Jokic iyi oynamış. Kim kötü oynamış? Aaron Gordon kötü oynamış. 8'de 1 üçlük atmış. Aaron Gordon niye 8 tane üçlük deniyor? 2. Tamam. Nikola Jokic 32 15 8. Adamsın. Adamsın Nikola Jokic. Bu turu geçerim ya. 3-1. Yani Jokic'im var benim. Devin Booker'ım var. Geçerim bu turu 4-1. Şimdi geldik birinci sıradan gelen Minnesota Timberwolves'a. İntikam serisi geliyor. Yani siz Josh Giddey'i All NBA'ye soktunuz ama Devin Booker'ı sokmadınız. Devin Booker Josh Giddey'nin içinden geçecek. Hatta sahaya atlarsam ben geçeceğim. Yakın geçerse atlayacağım. Gameplay olacak. Hadi bakalım. Yakın geçiyor mu? Yakın geçiyor. Fark 4. Berabere. Öndeyim. 4 sayı öndeyim. Geri düşersem ya da beraber olursa atlarım. Olmayacak gibi. Vuruyoruz, geçiyoruz. Vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz. 141 130. Devin Booker şov yaptım de bana. 34 8 8. Al sana All NBA. Al sana All NBA oyuncusu. Josh Giddey ne yapmış? 17-5-4. NBA yönetimi. NBA yönetimi hakkımı yiyorsun. Hakkımı yiyorsun. Bambaşka bir takım kurdum. Bu sene şampiyon olursam seneye de deneyeceğim. 2 sene üstte şampiyon olmaya çalışacağım. Yalnız maç yakın. Bir takıma ısınmak amaçlı gireyim bakayım. 5-0-7 sahadayız. Şeyi duyar gibiyim. Ya atlama sen atlayınca kaybediyoruzu duyar gibiyim. Nikola Jokic üçlünü yolladı. Nikola Jokic kaçırdı. Ya atlama kesin kaybettik dediğinizi duyar gibiyim ama atladım bile. Takıma alışmam lazım. Çünkü önemli yerlerde o eşiği ben atlatacağım takıma. Christian Braun Donte DiVincenzo'yu savunamadı ve sayıyı yedik. Dur, facecam'i de şuraya alalım. İlk beşimiz de sahada değiliz. Isaiah Hartenstein sahada. Devin Booker. Devin Booker perdeyi aldı. Devin Booker pasını indirdi Isaiah Hartenstein'a. Isaiah Hartenstein smaçladı. Fark 2. Hadi bakalım. Christian Braun'la Anthony Edwards savunmasındayız ki güvenirim. Yani Anthony Edwards savunmak istediğim oyunculardan biri. Kaçırdı mı? Kaçırmadı. Nikola Jokic'ten bir şeyler üretelim. Nikola Jokic. Nikola Jokic basketbol. Smaçladı, posterledi. Anthony Edwards'ı posterledi Nikola Jokic. Önce Rudy Gobert'i ekarte etti spinle. Sonra Anthony Edwards'ı posterledi. Sonra faul kaçırdı ama. Jaden McDaniels turnikesi, kimseyi savunamıyoruz. Savunma konusunda bir sıkıntımız var şu an. Devin Booker perdeyi aldı. Devin Booker potaya kadar götürdü. Devin Booker turnikesi Josh Giddey'den iyi bir mesajını yine verdi. Hadi bir tane savunma ya. Bir tane savunsak öne geçebiliriz. Christian Braun el soktu. Anthony Edwards üçlüyü yolladı. İsabetsiz. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hızlı çıkıyoruz. Lauri Markkanen'i gördüm. Lauri Markkanen potaya kadar götürebilir. Ama Nikola Jokic'i gördü. Nikola Jokic fake. Oo, John Collins. John Collins blokladı. Fake atmaya kalmadan John Collins blokladı Nikola Jokic'e.
Anthony Edwards. Anthony Edwards orta mesafesine gitti. Anthony Edwards satmaya başladı yalnız. Değerlendirelim bunu. Christian Braun fake'ini göster. Atmadı. Nikola Jokic çembere kadar götürecek. Nikola Jokic orta mesafesi. Seversin aslında bu şutları ya. Jaden McDaniels. Eyvah, yedik yedik. Anthony Edwards değil bu, atar. Jokic'ten perde alalım. En kötü ihtimalle Jokic üçlüğüne gideriz ama Devin Booker smaçlayacak. Devin Booker farkı tek topa indirdi yine. Güzel gidiyoruz. Hücumda iyiyiz. Hücumda sayı çıkarıyoruz çoğu zaman ama savunmada pek fazla durdurabildiğimiz söylenmez. Josh Giddey Devin Booker eşleşmesi bizim için önemli. John Collins istediğimiz bir şuta gidebilir John Collins. Anthony Edwards o istediğimiz şuta gitti. Anthony Edwards kaçırdı. Anthony Edwards satıyor. Anthony Edwards satmaya devam ediyor. Nikola Jokic'i gördük. Nikola Jokic arkasında Josh Giddey'i aldı. Nikola Jokic'e yardım. Lauri Markkanen üçlüğüne gitti. Lauri Markkanen kaçırdı. Lauri Markkanen'le kaçırdık. Kötü oldu. Josh Giddey pasını verdi. Anthony Edwards bir orta mesafe daha. Bunu sokar artık. Bunu sokar artık. Yani Lauri Markkanen çok kritik kaçırdı ya. Devin Booker yine potaya kadar götürebilir. Yine Aa, blok yiyordu az kalsın. Devin Booker'a Rudy Gobert bu kadar yüksek çıkarsa her seferinde cezalandıracağım. Bunu söyleyeyim. Yani Rudy Gobert'in bu kadar yüksek çıkarsa hiç şansı yok. Anthony Edwards zıpladım. Olmaması lazım. Anthony Edwards satmaya devam koçum. Satmaya devam koçum. Devin Booker. Devin Booker spinini attı bu sefer. Devin Booker turnikesi isabetsiz, rebound'u alamadık. Jaden McDaniels, Anthony Edwards yine alakasız bir şuta gitti. Anthony Edwards ne yapıyor? Nikola Jokic gel. Rudy Gobert bu sefer çıktı mı? Çıktı ama Nikola Jokic'i boş bırakmak anlamına geliyor. Berabere. Yani de süsledim ya. Resmen süsledim. Devin Booker'la iki kere gittim, smaç vurdum. Bu sefer Rudy Gobert aşırı tepki gösterdi. Bu seferde de Nikola Jokic üçlüğünü buldum. Anthony Edwards. Anthony Edwards, Isaiah Hartenstein blok. Sabaha kadar Anthony Edwards'la oynayın. Sabaha kadar. Sabaha kadar kilitlendi. Gidecek yeri yok. Gidecek yeri yok. Josh Giddey. <laughs> İstediğimiz şeyler oluyor. İstediğimiz şeyler oluyor bu maçta şu an. Lauri Markkanen pasını ver. Geri al. Nikola Jokic perdesinden iyi çık. Devin Booker fake'ini gösterdi. Atmadı. Nikola Jokic'ten perde. Nikola Jokic'ten perde. Nikola Jokic'i bulduk. Aa, süre bitti lan. Süreye hiç bakmadım ya. Savunmamız lazım şimdi. Eyvah. Anthony Edwards geliyor. Josh Giddey ile kullan. Josh Giddey ile kullan. Anthony Edwards kendi mi kullanacak? Anthony Edwards perdeyi almadık. Christian Braun. Christian Braun harika savunma. Christian Braun harika savunma. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır ya. Ne alaka ya? Yani yapacak bir şey yok. İyi oynadım aslında. Kötü oynamadım. Yani bu maçı atladım. Gameplay olarak iyiydim ve aslında gelecek maçlar için de umut doldum. Devin Booker'ı çıkaracağım. 4 numaraya Darren Holmes'u atacağım keyfi. 1 numaraya Aaron Gordon'u atacağım. Da 4 numaraya Devin Booker atabiliyor muyum? 4 numaraya Devin Booker atacağım. 1 numaraya Aaron Gordon'u attım ki Aaron Gordon'u alley-oop vurayım diye. Aaron Gordon potaya kadar git. Aaron Gordon alley-oop pası, Aaron Gordon smaçladı da biz yani 0.2. Topu tutup smaçlaman yetmiyor.
Ya 0.45 falan gelseydi olurdu. Ama 0.2 talihsiz oldu. Yani saliseyle kaybettik özetle. Ama olumlu bir sınav verdiğimize inanıyorum. Yani ben mutluyum bu sınavdan. Bu seriye dair umutlarım çok yüksek. Bir sonraki atladığımda kaybetmeyeceğime, yani kaybetmeme ihtimalime daha yakınım, öyle söyleyeyim. Aa, nasıl oldu lan o? Nasıl oldu o? Hayır ya. Nasıl oldu oğlum o? Çok önde değil miydik? Çok öndeydik. Bambaşka öndeydik. Ne oldu bu maçta? Son bir dakika, 2 dakika ne oldu? İnanılmaz. İnanılmaz. Neyse ki bu maç dağıtıyoruz diyeceğim de her şey olabilir. Her şey olabilir. 2-2. Teşekkürler Nikola Jokic, Devin Booker ikilisi. 3-2, şunu al. Şunu al. 56 sayı yedik ilk çeyrekte. İlk çeyrekte 56 sayı yedik ama bu maça gelebiliriz gibi hissediyordum. Artık hissetmiyorum. Rotasyon düşüreceğiz. 152 sayı yedik. Anthony Edwards'tan 42 yedik. Yani inanılmaz ya. İnanılmaz ya. Bir maç saçma sapan gitti. İşte Anthony Edwards game winner'ıyla gitti. Diğer maç bütün maçı önde götürdük. Rahat rahat Simcast'ı simüle ettim ve son saniyede geri dönüş yaşadılar. Tamam, kazanıyoruz. 7. maça gidiyoruz. Nikola Jokic bir tane kariyerinde 7. maç iyi oyna sen de hadi. Yani her 7. maçta 30 yiyip yolluyorlar seni evine. Hadi. Hadi Jokic hadi. Gerideyiz 4 sayı. 1 atlıyorum, 6-31 atlıyorum. Yani tamamen almam gereken bir maç olduğu için 6-30 şansa bırakmadım. Kyle Filipowski Aaron Gordon'un üzerine gidiyor. Josh Giddey'e gittiler. Tamam. Kyle Filipowski'ye yüksek çıkarım. Josh Giddey'e çok yüksek çıkmam. Rudy Gobert'e hiç yüksek çıkmam. Hayır, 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 hayır. Dante DiVincenzo girer girmez üçlü attı. Fark 4. Sorun yok ama. Sorun yok. Aaron Gordon'dan faydalanamadık geçen maç. Şimdi Kyle Filipowski ikili oyuna sokup bir tane alley-oop atmak istiyorum Aaron Gordon'a. Aaron Gordon smaçla. Hamstring'i sakat değil bu sefer. Sahaya atladığımda yine içinizden sen atlama, atlayınca kaybediyorsun dediğinizi biliyorum ama bu sefer haksız çıkartmaya geliyorum. Devin Booker potaya kadar götürdü. Devin Booker potaya uzandı, bitirdi. Hop, topu çalar bir de. Topu çalar bir de. Topu çalar bir de Aaron Gordon. Değil, Devin Booker. Devin Booker geri çekti. Nikola Jokic'ten perde isteyecek. Nikola Jokic'ten perde istedi. Devin Booker pasını verdi Nikola Jokic'e. Christian Braun ver Nikola Jokic'e. Ver Nikola Jokic'e. Nikola Jokic. Nikola Jokic turnikesi herkesin üzerinden isabetsiz ama herkesten uzun. Herkesten uzun, fizikli. Öne geçirdi takımını. Dante DiVincenzo'yu zıpladık. Zıpladık. Dante DiVincenzo girdiğimizden beri 2 üçlük attı bize. Devin Booker pasını verdi Nikola Jokic'e. Nikola Jokic. Nikola Jokic. Rudy Gobert'i aldı karşısına. Nikola Jokic turnikesi Nikola. Nikola inanılmaz bir turnike attı. Yani birebir de Rudy Gobert'i yedi ve turnikeyi yolladı, öndeyiz. Şimdi John Collins'den çok korkmam. Rudy Gobert'den hiç korkmam. Josh Giddey'den de korkmam. Yani All-NBA yaptılar bu adamı ama korkacağım bir adam değil. Dante DiVincenzo'dan korkuyorum. Yalan mı söylüyorum? Dante DiVincenzo beni korkutuyor. Yani Aaron Gordon izliyorsun ya. İzliyorsun Aaron Gordon. Uyuyorsun. Devin Booker. Devin Booker herkesi geçti. Devin Booker herkesten hızlı. Yani Josh Giddey'nin etrafından koşarak geçebiliyorum. Josh Giddey öyle bir adam. Savunmada bir Connie. Kuka. Yok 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 yok. Anthony Edwards satmaya devam abi. Satmaya devam. Devin Booker, Nikola Jokic ikili oyununu spamlıyoruz abi şey gibi. Jamal Murray çok kötü şut bu arada. Jamal Murray, Nikola Jokic ikili oyunu gibi spamlıyoruz. Sürekli bunu deniyoruz. Bunu oynuyoruz. Anthony Edwards. Anthony Edwards orta mesafesi zor. Bazen de tebrikler deyip geçeceksin. Yalnız Devin Booker atak etmeye devam ederse kimse durduramaz ki onu. Kimse. Hele ki Josh Giddey. Hele ki Josh Giddey. Yine öndeyiz. Anthony Edwards'a gittiler yine. Anthony Edwards bir orta mesafe daha. Bir kaçan şut daha. Bu dakikalarda her sayıya ihtiyacımız olduğu için Markkanen yerine Cam Thomas'a attım bu arada. Devin Booker pasını verdi Nikola Jokic'e. Şuradan bir perde bak. Devin Booker'dan perde. Nikola Jokic step back tek ayak orta mesafe yapma yapma. Senin şutun bunlar. Sombor shuffle atacağım bir tane. Anthony Edwards. Anthony Edwards orta mesafeye gitti. Aaron Gordon'dan harika savunma. Anthony Edwards çok kötü beyler. Buraya verelim yine. Az önce denediğim şutudan bir tane daha deneyeceğim. Nikola Jokic tek ayak. Bu sefer üçlük. Yapamıyor, yapamıyor, yapamıyor. Denemeyeceğim bir daha. Maç gitmesin abi. Çok önemli maç. 7. maç. Ya yedik. John Collins'ten yedik. Çok şımardık ya. İki hücum üst üste tek ayak şut denedik. Devin Booker. Ekstra. Fake. Fake'e cevap alamadık ama buradayız. Buradayız. Nikola Jokic John Collins'in etrafından döndü. Turnikesi isabetli berabere. Tamam, şımarma. Şımar. Lütfen şımarma İlker. Şu maçı bitirelim. Şımarmadan bitirelim. Anthony Edwards. Anthony Edwards zıpladım zıpladım. Olmaması lazım. Yani her şeyi kaçırıyorsun. Her şeyi kaçırıyorsun. Şuna ne gerek var? Şuna ne gerek var? Yani şu şutun girmesi saçmalıktan başka bir şey değil. Devin Booker pasını indirdi. Aaron Gordon turnikesi isabetli. Anthony Edwards, Anthony Edwards, Anthony Edwards bir de smaçladı. Yani bitiyor beyler, bitiyor. Gidiyor, elimden kayıyor maç, hissediyorum. Maçın elimden kaydığını hissediyorum. Serinin elinden kaydığını hissediyorum. Aaron Gordon smaçla bu sefer, basket faul yok. Donte DiVincenzo çıktı. Donte DiVincenzo bomboş çıktı. İsabetsiz, isabetsiz, bravo. Bravo Christian Braun. Çok kritik bir rebound aldın koçum. Christian Braun. Christian Braun fake'ini gösterdi. Nikola Jokic. Nikola Jokic. Nikola Jokic. Öne geçirdi. 27 saniye var. Az önce clutch'ta sayı yedik ve kaybettik. Anthony Edwards basketi görmek istemiyorum. Anthony Edwards potaya kadar götürdü. Aaron Gordon'dan harika savunma. Cam Thomas rebound aldı. Cam Thomas rebound aldı, indi. Hadi koçum. Hadi 2'de 2. Hadi 2'de 2. Eline sağlık. Senin eller titremez. Seni bu yüzden getirdim buraya. Cam Thomas 2'de 2. Let's go. Let's go. Aynen. 7. maçta da atlayıp kaybederiz değil mi? Yazmazsınız ama bunları yorumlara yazmazsınız. Kaybetsek Ağzınızdan geçilmez ama kazanınca yazmazsınız winner İlker Sırt diye. Yok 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 yok. John Collins ikiliye gidebilirsin. İkiliye gidebilirsin abi. Hatta senin arkanı şöyle boşaltayım. Ben Anthony Edwards'a yardıma gideyim. Anthony Edwards ikiliye gitti. Hem de şutla gitti ikiliye. Niye? Christian Braun bir tane attığımda maç bitiyor artık. Bir tane de atarım herhalde. Eşek değilsem bir tane atarım. Şu bir. Aynen öyle. Kazandık. Şimdi faul yapmayacağız. Molaları yok. El bile kaldırmayın abi. El bile kaldırmayın. Atıyorsa üçlük de atsın. Molaları yok nasıl olsa. Ya da ikiliye faul yap. Zıpladım. 3+1 vermediğim sürece sorun yok. Evet, Cam Thomas tam sağa yolladı. Ve bir üst turdayız. Konferans finalindeyiz. Güzel. Güzel gidiyoruz. Plana uygun gidiyoruz. Devin Booker 41 sayı atmış. Gerçek All NBA'nin kim olduğunu göstermiş. Nikola Jokic de 34 sayılık triple double yapmış. Şimdi rakip San Antonio Spurs. De'Aaron Fox, Stephon Castle, Bobby Portis'i almışlar. Victor Wembanyama burada. Kyle Kuzma'yı almışlar. Zor bir takım evet. Ama 1-0 gerideyiz. Ama 1-1 yaptık. Yani Nikola Jokic'in Wemby'nin içinden geçmesi lazım. 2-1. 3-1 desene. 3-1. 4-1. Let's go. Let's go. Şampiyon ilk seneden. İlk seneden. Hayır, hayır, erken mi konuştuk? 1-1. İlk maçı bir keyfi veriyoruz ya. İlk maçı sürekli bir keyfi veriyoruz. Şampiyonuz. Denver Nuggets'ı şampiyon yaptık. Ve görev başarılı abi. Başarılı bir rebuild. Şimdi hedef 2 sene üstte şampiyonluk. Hızlı simüle edeceğim. Herkesi bir tuttuğumuza emin olalım. Koçumuzla devam edeceğiz tabii ki. Herkesi takımda tuttuğumuza emin olalım. Isaiah Hartenstein tutacağız. Darren Holmes'u tutacağız. Jalen Pickett'ları falan tutmasak da olur. Qualifying offer. Peyton Watson'la Christian Braun'u önermem lazım. Christian Braun. Şampiyonluk kadrosunu tutup bir sene daha devam edeceğim yani özetle. Bakalım gerçekten de 2 sene üstte şampiyon olacak bir takım kurduk mu? Başka var mı? Önereceğim yok aslında. Ha, Cam Thomas var lan. Aa, Christian Braun ne? Ne? Hayır hayır, cap hold, cap hold. Niye Christian Braun'la da imzalayamadık, şeyle de imzalayamadık beyler? Restricted'mış. Cap hold'da tutuyorum bunları. Bakalım neler olacak. İkisiyle de imzalayacağız galiba ya. Christian Braun gitti. Yani ne oldu bilmiyorum ama Christian Braun gitti. Aslında ilk senede kanal tarihinin en kısa rebuild'i olarak bırakmak lazımdı. Ama ona rağmen bu senede bir Christian Braun'suz şampiyonluğa gitmek istiyorum. Zaten günümüzde NBA'deki takımların 2 sene üst üste şampiyon olamamasının en büyük sebeplerinden biri de bu. Tutamıyorsun abi. Şampiyonluktan sonra oyuncuların değeri çok artıyor ve oyuncuları tutmak çok zorlaşıyor. Elde tutamıyorsun. Christian Braun'un da aynısı oldu. Lauri Markkanen yerine Trey Murphy ve Miles Bridges'ı alacağım. Darren Holmes'a Dennis Schroeder'ı da veriyorum. Ve 8 kişilik rotasyon, 9 kişilik rotasyon abi. 9 kişilik rotasyon. Cam Thomas ilk beşimde. Artık Christian Braun yok. Bir bakalım neler oluyor ya. Neler oluyor? Bir sezon simüle edelim. Takım acayip kötü gidiyor. Ya zaten şampiyon olmuşum. Takım iyi gidiyor, kötü gidiyor. Bana ne ya? Bana ne? Şampiyon olmuşum ben. Ben görevi tamamladım abi. Sonra Christian Braun'u tutamadılar. Yönetime yazar. Yönetime. Bana gerçi yönetim benim. Bana mı yazıyor yani? Abi Cam Thomas ilk 5 oyuncusu olmaz ama ya. İlk 5 oyuncusu Cam Thomas istemiyorum takımda. Cam Thomas'ı yedek yapmak istiyorum. Bana bir 2 numara ver, savunma yapabilecek. Lu Dort'la Max Christie alıyorum. Max Christie 3 numara yapıyorum. Yeni rotasyonda Lu Dort'u ilk 5 başlatıyorum. Cam Thomas bench'ten gelecek. Budur. Şimdi bir de takıma bak. Tek hamle yaptım.
Takımı izle. Wembanyama MVP olmuş. Tamam, MVP Jokic'e vermediler bu sene. Jokic All NBA birinci takımda olmaya devam ediyor tabii ki ama MVP vermediler. Anlıyorum. Anlıyorum. Kıskanıyorsunuz. Olabilir. Devin Booker'a yine Josh Giddey'i sokmuşlar buraya. 21-8-6 yapıyor ve yine Josh Giddey'i sokmuşlar. Geçen sene playoff'ta yaptıkları yetmemiş Devin Booker'ın. Devin Booker 23-4-6 yapıyor. İnanılmaz. İnanılmaz. 5. sıradan playoff'a giriyoruz. Simulate playoffs, simulate round diyeceğim. 4-0. 4-0. Önemli değil. 2 sene üst üste kim olmuş ki ben olayım? Yani son 7 senede Golden State'ten beri 2 sene üstte şampiyon olan var mı beyler? Yok. Kim olmuş ben olayım? Yok. Ama ben geldim. İlk senede şampiyon yaptım. Kanal tarihinin en kısa rebuild'e. Hayırlı olsun. Sıradaki rebuild'de kimi görmek istiyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Nikola Jokic'in yanına kadro böyle kurulur. Denver Nuggets GM'i akıllı olsun. 7. maçı sahaya atlayıp aldım. Chat, siz de akıllı olun. Yorumlar kısmı, siz de akıllı olun. Bugün ben kazandım. Bakalım yarın kim kazanacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.